Arkadaşlar merhaba. Antropoloji dersimizin 4. haftasında yine birlikteyiz. Her hafta yaptığımız gibi önce nerede kalmıştık ona bir bakalım. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Biliyorsunuz geçen hafta artık kavramsal olarak antropoloji biliminden, gelişiminden bahsettikten sonra antropoloji yapmaya başlamıştık ve demiştik ki insanlar ilk insanlıktan beri merak ettikleri sorular vardır, öyle değil mi? Canlılar nasıl meydana geldi? Neden böyle çeşit çeşit canlılar var? Kimisi kocaman, kimisi küçücük, değil mi? Neden bazıları birbirine benziyor, bazıları benzemiyor gibi. Bunlara da çeşitli cevaplar bulunmuştu. İşte bunlardan ilk akla geleni, değil mi? Dindir. Bunun tarihsel olarak baktık kaynaklarında. Ondan sonra artık geldik biraz daha rasyonelliğin her şeyi açıklamada paganlarda da olsun, diğer ilahi dinlerde de, değil mi? Anlam veremediği, açıklayamadığı şeyleri bir süper ulu güce, ruhani güce, işte aya, yıldıza, değil mi? Bunlara bağlamanın birazcık kırılmaya başladığı, işte yaklaşık 2000 yıl öncesi, 2500 yıl öncesinde yine bu coğrafyada insanların rasyonel düşünmeye, akılla bazı şeyleri açıklamaya başladıkları evreye gelmiştik. Bunlardan kısaca bahsedelim. İlk olarak rasyonel olarak canlıları anlamaya çalışanlardan biri Yunan filozoflardan Empedokles'tir. Bunun yaptığı şey bitkileri ilk ortaya çıkışından itibaren gözlemlemiş. Bitkilerin tomurcuklanma ile çeşitli hayvan kısımlarını, bu kısımların da birleşmesiyle hayvanların meydana geldiğini, böyle bir rasyonel olarak canlıların nasıl ortaya çıktığını açıklamaya çalışmıştır. Bitkilerin tomurcuklanarak hayvanların da başka hayvanlarla, diğer hayvanlarla birleşmesi sonucunda canlıların meydana geldiğini söylemiştir. Yine Thales biliyorsunuz günümüzden 2600-2700 yıl önce arke olarak, şu an aslında bilim de orada değil mi? Atom her canlıyı, her maddenin en küçük öğesi. Thales de bundan arke olarak bahsetmiştir. Maddenin ilk öğesi olarak arke sudur demiştir. İlk öğe olduğundan dolayı toprağın suyun üzerinde bulunduğunu ve dünyanın su tarafından taşındığını Thales söylemiştir. Bir diğeri yine milattan önce 384 yani günümüzden 2300 yıl kadar önce Aristo bitkiler ve hayvanlar konusunda oldukça geniş bilgilere sahiptir dönemine göre. Onların doğru tanımlama, günümüzde bile kabul edilebilecek doğruya yakın tanımlamalarını vermiş ve hayvanları gelişmişliklerine göre ilk kez sınıflandırmıştır. Tarihsel olarak geldiğimizde yine günümüzden 1000 yıl, 1200 yıl öncesinde İbn Sina da kayalar içinde ilk kez fosilleri fark etmiştir. Yani ölü canlı kalıntılarını, bunları daha önce onların ne olduğu anlaşılmıyorken bunların fosiller olduğu, yani canlıların artığı döküntüsü olduğunu ifade etmiştir. Ancak işte 17. 18. yüzyılda bu fosillerle biraz daha uğraşmış diyelim. Bunların tarihsel birer anıt olduklarını söylemiş. Dolayısıyla geçmiş devirleri anlamak, tarihsel olarak açıklamak için bunlara bakılabileceğini söylemiştir. Oldukça aslında önemli bir bilgi. Biz şu anda antropolojik olarak, arkeolojik olarak işte 2000 yıl, 4000 yıl, 5000 yıl önce insanların nasıl yaşadığını, ne yediğini, ne içtiğini, vücutları nasıldı, hangi hayvanlar vardı. Mesela dinozorlar olduğunu, buzul çağı olduğunu, hep bunları nereden biliyoruz? İşte Hooke'un ilk kez ortaya attığı geçmiş devirleri, aslında ilk izlerinin İbn Sina'da görüldüğü geçmiş devirleri anlamak için bunlara bakılması gerektiği fikrini öne sürmüştür. Dolayısıyla artık bunlar incelenmeye başlayınca ilk teoriler de ortaya çıkmaya başlamıştır 18. yüzyılda. 18. yüzyılda yaşamış Linnaeus ilk kapsamlı bitki ve hayvan sistematiğini listelemiştir. Yani bildiği, gördüğü, bilinen hayvanlar ve bitkilerin sınıflandırmış, adlandırmış ilk sistematiğini yapmıştır. Daha sonra Malthus aynı zamanda kendisi demografi, yani nüfus biliminin de kurucusu kabul edilir. Burada canlılardan, yani bir antropolog diye de bahsedebiliriz, insana yoğunlaşmıştır. Tür olarak insan anlamaya çalışmıştır. Malthus insan nüfusunun gerekli olandan daha fazla ürediğini düşünmüş, gözlemlemiştir. Dolayısıyla Malthus doğum oranı ölüm oranını aşmaya devam ederse, yani insanların ölüm sayılarına bakmış, ortalama doğum sayılarına bakmış ve insanların fazla çoğaldığını, böyle devam ederse demiş Malthus, sonunda ileriki bir zamanda insanların yaşam alanının tükeneceğini ve bir zaman sonra insanların yeterince yiyecek bulamayacağını belirtmiştir.
Bu işte kaynak bir tane değil mi? Bunu düşünmüş o zaman. Besinlerin yer aldığı dünya bir tane, nüfus da belli değil mi? Dolayısıyla besin nüfus dengelemesinin ancak nasıl sağlanabilir düşünülmüş bu. Bu da ancak savaş, salgın hastalıklar ve afetlerle meydana gelebileceğini olumlamıştır. Yani bunların da bir işleri olduğunu demografik nüfus bilim açısından değerlendirmiştir. Dolayısıyla bu yaşam savaşında mevcut insan tür olarak insanın yaşamında mevcut kaynaklar kıt, yani sınırlı olduğu için rekabet olacaktır ve Malthus'a göre güçlü ve sağlıklılar yaşamlarını devam ettirecektir. Dolayısıyla ilk bu aslında neyi ortaya çıkarıyor? Evrimin de ilk izleri bu. Yani güçlüler sağ kalacak, zayıflar yok olacak şeklindeki aslında liberalizmin de temelini oluşturan Anglo-Sakson düşünce geleneğinin temellerindendir. Bunu sonra topluma da Spencer, Herbert Spencer uygulamıştır. Dolayısıyla Malthus güçlü olanın hayatta kalmasıyla ilgili ilk konuşandır. Biliyorsunuz evrimin özü de budur. Doğal seçilim, doğal seleksiyondur. Sonra biliyorsunuz bunu somutlaştıran Darwin olmuştur. Aslında ondan önce babası Darwin de bununla ilgili çalışmaları var. Başka düşünürler de var ama çok ayrıntıya girmemize gerek yok. Bu ne yapmış peki diğerlerinden farklı? Bizzat gidip hayvanları adalarda, Galapagos adalarında canlıları bütün ömrünü gözlemleyerek onları vermiş ve dünyanın zaman içinde yavaş yavaş değiştiğini fikrini ilk kez ortaya atmıştır. Yani bir değişim var ama bir insan ömrüyle görülemeyecek kadar yavaş yavaş bir değişim olduğunu ilk kez ortaya atmıştır. O zaman farklı türler üzerinde ortamsal, çevresel baskılar da değişecektir diye düşünmüştür. Yani biliyorsunuz dünya binlerce yıllık, milyonlarca yıllık tarihinde bazen soğuyor, değil mi? Buzul çağları bazen ısınıyor. Belli coğrafyalar buz içinde, belli coğrafyalar çöl. O zaman bunların etkileri önemlidir fikrini ortaya atmıştır. Ona göre bu değişikliklere doğal olarak yaşayan türler de nasıl bitkiler, hayvanlar ve diğer insanlar uyum sağlayacaklar ya da yok olacaktırlar. Darwin'in mantığının özü budur. Darwin'in mantığı 6 noktaya dayanır. Biri fazla üremedir. Malthus'a benzer bir şekilde. Tüm organizmalar gereğinden fazla yavru üretebilme yeteneğine sahiptir. Elimine edilenlerle popülasyonda denge sağlanmaktadır. Yani tüm canlılar gereğinden fazla çoğalırlar. Öyle bir düzen vardır ki dolayısıyla bunların içinden zayıf olanlar seleksiyon veya elenenler Yaşayamayanlar bu popülasyonu, canlı sayısını dengelemektedir. Birinci noktası bu. İkinci nokta, dolayısıyla Malthus'a yine benzer bir şekilde hayatta kalmak için bir mücadele vardır canlılar arasında. Üçüncüsü, farklı varyasyonlar, gruplar, şekiller vardır. Topluluklar arasında varyasyon farkları vardır. Üçüncü dikkat çektiği nokta. Bir diğeri de uyumdur, değil mi? Adaptasyon, yani farklı varyasyonlar, yani farklı toplumsal, coğrafi, iklimsel varyasyonlarda bulunanlar için bunlar olumlu olabilir. Dolayısıyla seçici bir avantaja dönüşebilir. Bir diğer noktası da işte bu doğal yollarla seçme, eleme, zayıfın yok olması. Yani bu uyum sağlayamayanların ya ona uyum sağlayacak şekle zaman içerisinde yavaş yavaş dönüşmesi ya da yok olması, buna doğal seçilim diyoruz. Çevreleri için en uygun olanlar hayatta kalırlar. Son olarak bir Darwin türleşmeden bahsetmiştir. Yeterli birikmiş farklılıklar ile yeni türler ortaya çıkabilir. Demek ki Darwin bütün canlıların uzun zaman, yani binlerce yıl sürecinde, belki binlerce, on binlerce, yüz binlerce, değil mi, yıl içerisinde ortak bir kökenden bu uyum, uyumlaşma, zayıfın elenmesi sonucunda farklılaşa farklılaşa tek bir kökenden evrim yoluyla ortaya çıktığını savunuyor. Evrimden kasıt neymiş? Evrim, bulunan coğrafyanın, iklimin özelliklerine göre bitki örtüsünün özelliklerine göre yönelme, evrilme, değil mi? Dolayısıyla adapte olma, Darwin görüşünü adaptasyon ve adapte olamayanların elenmesi, yani seleksiyonla açıklar. Değişen çevre koşullarına ayak uyduran canlılar yaşar, uyduramayanlar ölür. Buna doğal seleksiyon diyoruz. Bunun sonucunda ortamda kalan canlılar adaptasyon yeteneği olan canlılardır Darwin'e göre. Mutasyonlar, farklı canlıların birleşmesi sonucunda yeni karakterler kazanan canlılardan ve çevre şartlarına uyum sağlayanlar yaşamını sürdürür, diğerleri yok olur. Evet, tarihsel olarak dikkat ederseniz ne yaptı? Antik Yunan'la birlikte 2000-2500 yıl önce canlılar nasıl ortaya çıktı? Nasıl böyle değişik değişik şekillerdeler? Bunları akılla algılama süreci başladı. Bunu işte Antik Yunan'da, İbn Sina'da, Malthus'la, sonra evrimle, Darwin'le görüyoruz.
Peki insanın bu canlılar dünyasında artık değil mi bütün canlıların, bütün diyemeyiz tabii, halen neredeyse her yıl belki onlarca, yüzlerce yeni hayvan, canlı, bitki değil mi? Endemik bitki denilen o yani ilk kez bulunan, nadir olan bitkiler ortaya çıktığı gibi yine her yıl belki çok sayıda bitki veya hayvan türü de yok oluyor değil mi? Ne deniyordu ona? Nesli tükeniyor. Evet. Bu büyük dev ailede insanların bu canlılar içerisindeki yeri nedir? Biraz da ondan bahsedelim. Nedir insanı diğer canlılardan ayıran belirgin özellikleri? Farkı nedir? Canlıların sahip oldukları, zaten canlıları nasıl sınıflandırıyoruz? Sahip oldukları özellikler bakımından birbirine benzeyenleri değil mi? Değil mi? Dolayısıyla canlılar sahip oldukları özellikler arasındaki benzerlikler bütünüyle kalıtımdan köken almaz. Birbirinden bağımsız olarak evrim sürecinde benzer ortamlara uyum sağlamayla da kazanılmış olabilir. Yani canlıların görünüşleri, şekilleri, yapıları biyolojik sadece kalıtım anne babasından aldığıyla ilgili değildir. Bunun sadece onunla ilgili değildir. Uzun zaman dilimleri boyunca bunlar bulundukları coğrafyanın farklı varyasyonlarına göre değişe, dönüşe, evrile de bilirler. Peki insan nedir? İnsan besinleri sindiren, değil mi? Hareket eden, duyu ve sinir sistemine sahip olmasıyla bu büyük hayvanlar aleminin bir üyesidir diyebiliriz. Dolayısıyla hayvanlar aleminde vücudu boydan boya geçip kollara ayrılan bir sinir sistemine sahip olması nedeniyle bu tür canlılara kordalı hayvanlar deniyor antropolojide. Antropolojide kordalı ne demekmiş kordalı hayvanlar? Boydan boya vücudunun tamamını dolaşan bir sinir sistemine sahip canlılar, hayvanlar. Bu kordalılar içerisinde de omurgalılar şubesinde, omurgalılar içerisinde memeliler arasında yer almaktadır. Memelilerin alt takımları içinde ise insan iri beyinli, memeliler içerisinde en iri beyni olan, üç boyutlu görme yetisi olan, ellerindeki beş parmak dolayısıyla primat adı verilen takım içinde yer alırlar. Bu grupta böyle bir canlılar, hayvanlar aleminde bir primat grubu var. Bunların özelliği iri beyinli, üç boyutlu görme yeteneğine sahip, ellerinde beş parmağıyla olması amacıyla bu grup nedeniyle bu gruptadırlar. Primatlar.
Kordalı hayvanların omurgalılar alt şubesinin memeliler bölümünün primat takımı içinde yer alırlar. Demek ki insanlar canlılar dünyası içerisinde hayvanlar aleminin çok hücreliler alt kolunun kordata şubesinin omurgalılar bölümündeki memelilerin plazentalı memelilerinin primat takımındadır. Bu takım da kendi içerisinde ayrılır. Antropoid takımının Homodia denilen insanımsı türünün insansı ailesindeki Homo cinsinin sapiens türüdür. Bu ırksal bir canlı aidiyetinin tanımlaması. Ama günümüzde insanlar ırk adı verilen bir kavramla tanımlanmıyor artık. Öyle değil mi? Çünkü insan kavramsal düşünebilen, üretebilen, gelişebilen, hayal edebilen bir canlı olduğu için kültürü yaratabilen bir canlıdır. Dolayısıyla o yarattığı kültürün ürünüdür ırk kavramıyla açıklanamaz. Burada anlattığımız neydi? İşte şu gördüğünüz insanın canlılar üzerindeki yeri tamamen fizyolojik olarak ırk kavramı üzerinden bir tanımlamaydı. Dedik ki insanlar primatlar içerisinde yer alır. Bunların ortak özellikleri ağaç yaşamına uyarlanmayı temsil eden anatomik özelliklerine sahiptir ve el ve ayaklarında beşer parmak bulunur tutabilme amacıyla. Dolayısıyla bu türlerde koklama duyusu azalırken görme, üç boyutlu görme, renkli görme gelişmiştir. Bu koklama da ihtiyaç azaldığı için burun küçülmüş, diş sayısı azalmıştır. Karma beslenirler. Yani hem et hem otoburdurlar ve yeryüzünün en iri beynine sahiptirler. Dolayısıyla karmaşık düşünce sistemleri ve öğrenmenin gelişimine uygun bir beyne sahiptirler. Diğer bu canlı türünün, insan türünün, primat türünün özelliği uzun süreli çocukluk evresine ihtiyaç olmasıdır. Bunun sonucu da birçok şeyi, daha fazla şeyi öğrenmesine neden olur. Diğer önemli özelliği primatların grup içinde yaşamaya eğilimlidir. Büyüme süreci uzundur, öyle değil mi? Dolayısıyla hayatını bütünüyle içinde yaşadığı toplumdan öğrendikleriyle sürdürür. Hayatı buna dayanır. Peki insan nasıl tanımlanır? Antropolojik olarak insanı nasıl tanımlıyoruz? İki ayak üstünde ve dik duran, dolayısıyla elleri serbest kalabilen, bu da alet yapabilmesine yol açmıştır. Beyin, diğer önemli özelliği, iri ve karmaşık, dolayısıyla soyut düşünebilme yeteneğine sahip. Yine konuşma, boğaz, ağız anatomisinin sunduğu bir özellik olarak konuşabiliyor. Bunları bir araya getirirsek, dolayısıyla konuşabilme, soyut düşünebilme, alet eller dolayısıyla yapabilme bir bilgi birikimine, ilerlemeye yol açmıştır. Bunlar diğer özellikleri demiştik. Uzun bir gelişme ve büyüme sürecine sahiptir. Tür olarak insan, buna neoteni denir. Eller demiştik önemliydi. Kavramanın yanı sıra hassas tutmaya da olanak veren bir organ yapısı vardır. Gözler üç boyutlu ve renkli görebilme yeteneği verir. Dişler her şeyi yiyebilen canlı. Bunlara da omnivor deniyor. Buna uygundur. Yani hem kesme, parçalama ve öğütme işlevi görebilen dişlere sahiptir. İnsan tarihsel olarak, evrimsel olarak baktığımızda ilk ortaya insanımsı olarak çıkışı dik durabilen, yani Homo erectus, iki ayak üzerinde durabilen, bir diğeri belirli yetenekleri olabilen, araç gereç yapabilen, konuşabilen, soyutlayabilen ve ekonomik faaliyetlerde bulunan ve bir de sapiens yani akıl, idrak, düşünce sahibi olan bir canlıdır. Bunların hepsinin belirli tanımlamaları var, adlandırmaları var. Homo sapiens ne demekmiş? Homo yani insan, nasıl insan, nasıl canlı, sapiens, düşünebilen. Homo oeconomicus yani ekonomik faaliyetlerde bulunabilen gibi. Dolayısıyla az önce de dediğim gibi bu özellikleri dolayısıyla temelde biyolojik bir canlı olan insan bu özelliklerinden dolayı kültürel bir varlığa dönüşür. Evet, işte antropoloji böyle bir şey arkadaşlar. Antropoloji tıpkı geçen ders değindiğimiz Kur'an'da da bahsettiği gibi antropoloji insanın tür olarak evrim bir kaynaktan çıktığı bütün canlıların ama bunların çeşitli şekillerde coğrafyaya, doğaya, On binler, yüz binlerce yıl boyunca uyum sağlayarak farklı çeşitlenmelerle çeşitlendiğine inanır. Yani evrim zaman içinde bir türün genetik yapısında meydana gelen değişimi ifade eder. Uzun zamanlar. Yine bilimsel ve dinsel görüşlerin çarpıştığı bir alandır ama ikisinin de soruları farklıdır. Evrim bir bilimsel kuramdır sonuç olarak. Yani burada söylenenlerin hepsinin bilimsel kanıtları, somut kanıtları vardır. Çünkü bilim dediğimiz şey gözlem yapar ve bir mantıken bir şey, hipotez oluşturur. Sonra bunu sınar, kanıtlar veya kanıtlayamaz. Yani bu Homo erectus, ilk dik duran falan bunların fosillerden değil mi? Şeylerden hepsini somut olarak görüyoruz. Jeoloji, biyoloji, ekoloji, antropoloji gibi disiplinlerden elde edilen veriler canlıların geliştiğini zaten bize gösteriyor. Gidip büyükşehire gittiğinizde antropoloji müzelerine giderseniz bunların tamamını görebilirsiniz. Bu söylediklerimiz ne dedik? Çok uzun süreler sonucunda olmuş şeylerdir yani. Öyle düşüneceksiniz. Yani. Örneğin insanın dik yürüme kökeni ta 6 veya 7 milyon yıl öncesine dayanıyor. Veya Homo sapiens dediğimiz akıl yürütebilen, düşünebilen, bu insanı insan yapan özellikler 2,5 milyon yıllık bir süreç sonucunda ortaya çıkmıştır. Bunları DNA üzerinde yapılan çalışmalardan görebiliyoruz. Günümüz insanların 140 bin ile 290 bin yıl öncesinde Afrikalı ortak bir atadan türediği biliniyor şimdi şu anda bilimsel somut olarak. Modern anlamdaki Homo sapiens'in evrim sahnesine çıkmasıyla birlikte biyolojik açıdan pek çok çevreye uyum sağlamış ve kültürel açıdan da önemli bir çeşitlilik ortaya çıkmış. Evet, Homo sapiens şu an bildiğimiz anlamda düşünebilen, alet yapabilen, dik duran en son değil mi tür. Üst paleolitikte bilgi tekniği ve aletler yapabilen, hayvan kalıntılarından araç gereç yapabilen, giysi üretmiş, çok karmaşık silahlar, avlanma teknikleri, barınma olanakları yapmış, ticaret yapmış. Görüyorsunuz 12 bin, 13 bin, 14 bin yıl önce değil mi? Burada Urfa'da falan kanıtlar bulunuyor. İnanç sistemleri geliştirebilmiş bir türdür. Tür olarak insan bu 7-8 milyonluk gelişimi sonrasında. Evet.
Bugünkü dersimizi de burada bitiriyoruz. Ne yaptık? Antropoloji yaptık artık. Yani tür olarak insanı, bir canlı türü olarak insanı değerlendirmeye başladık. Haftaya tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.